Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün C S G O silah yarışı oynuyoruz. C S G O'dan tanıştığımız Furkan abi bu. Bu da YouTube kanalının diğer sahibi. O da başka oyun oynuyor maalesef ki bizde olamayacak. Neyse, ben oyunu başlatıyorum. Güzel bir harita çıkması dileğiyle. Hedefim altın bıçak. Shoot. Yüklensin. Hadi. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Em, ben terörist olmayı tercih ediyorum. M P dokuz ısınmadayız. Gördüğünüz gibi süper oynuyorum ama ne yazık ki şey maç. Hmm. Bu silah çok çok sekiyor, ondan doğru düzgün vuramıyorum. Adama bıçak attım gördüğünüz gibi. Şerefsizlik piçlik yaptım aslında. O eksi birlerde falan olacak maalesef ki. Şu an gördüğünüz gibi birinciyim, takımın lideriyim. Amacım size bilgi vermek yani. Bu adam da gelmiş beni bıçaklayacak. Sen kimsin anasını satayım. Ya bazı mallar var işte burada. Böyle eğilip de vurma amaçlarında falan. Onu ben vurardım ama biraz erken göremedim. Bu piç de nedense headshot çekti. İşte gösterdim gününü. Hadi be, takım liderini vuramadım. Ne kadar ne kadar piçsiniz anlamıyorum ki yani. Orada iki bir adam öldüremiyor, öldürtmüyorsunuz. Abi arkamdan vurmayın artık ya. Niye bu kadar acemiyim anlamıyorum ki. Acemilikten değil aslında da yani silah kontrol edemiyorum. Siz kusuruma bakmayın.
Keleş aldım. Diyecektim ve öldürdü şerefsizin biri işte. Ben böyle şerefsizleri hiç sevmiyorum. Öldürdüm işte. Bunu da öldürdüm. Maalesef ki bıçak atamadım. Ne kadar şanssızlık. Ya neden ölmüyorsun anlamıyorum ki ya. Şerefsizin biri işte bu da yani. Ya Rabbi ya. Ezik silahla beni öldürüyor. Ondan başka bir şey üzülmem. M dört A dört çok iyi bir silah ama ben M dört A bir S'yi tercih ediyorum. Siz de öyle tercih etmenizi umuyorum. Çünkü çok iyi öldürüyor. Ya Rabbi ya. Bak adam uçmuş bir anda. Oto A W P ile tabi. Ben de öldürürüm yani. Kusura bakmayın ama sövmek de istemiyorum böyle şerefsizlere. Bakın işte bir şerefsiz daha. Allah Allah. Mübarek adam. Pompalı gibi bir şey de sanki ya. Tar tar. Aa, ben de aldım pompalıyı. Ama ne fayda o şerefsiz Negev alınca. Vurdu. Bıçakladı lanet olası şerefsiz ya. Nedense vuramadım ya. Böyle şanssızlıklar olabiliyor. Yine aynı adam öldürdü ya. Ne kadar azılı bıçak. Bıçak seviyesine geldi bir şerefsiz. Heh, X M bin on dördüm oldu. Desert Eagle.
O A W P işte, ben bunu istiyorum. Allah'tan bıçakla ölmedim, ona dua ediyorum şu an. Son saniyede öldürdüm. Maçı bitirecekti hem adam. Ya neden ölmedi ki o şimdi? Böyle öldüreceksin de böyle öleceksin işte. İntikam oldu. Ya abi Negev'le niye ağlıyorsunuz anlamıyorum ki. Vurdum. Oh, bıçakladı ya. Son iki silahım kalmıştı. Sonra her şey bitecekti. Bıçak serisi. Biraz daha uzatsak mı diyeceğim ama bilemiyorum. Siz sıkılırsınız belki. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.